Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Հռչակաւոր մարդու մը համար ծրագիր մը կը պատրաստեն եւ բեմ կը հրաւիրեն ան, կը խօսի։ Վերջաւորութեան իր ուսուցիչը կը հրաւիրէ բեմ եւ անանկ խօսքեր կ'ընէ, որ մարդը շատ երջանիկ կ'ըլլայ։ Ծրագիրի վերջաւորութեան ուսուցիչը կ'ըսէ, որ ան հռչակաւոր մարդուն. «Այս գիշերս լուսաւորեցիր եւ այս գիշեր ինձ շատ երջանիկ ըրիր»։ Ան ալ պատասխան կու տայ. «Դուն իմ բոլոր կեանքս լուսաւորեցիր եւ երջանիկ ըրիր, շնորհակալ եմ», կ'ըսէ։ Ուսուցիչները ասանկ են, մեր կեանքի բոլոր վայրկեանները կը լուսաւորեն։ Ո՞ւր են կարգ մը ուսուցիչներ հիմա։ Հեռացան մեզմէ, հոս չեն, մեր մէջ չեն, բայց մեր սրտերէն ներս են։ Չմոռցանք անոնք, որովհետեւ անոնք լուսաւորեցին մեր կեանքը։ Իր պարտականութիւնը կատարեցին, եթէ ո՞ւր է ըսելով կը նայիք ձեր շուրջը, երկրին վրայ չէ, երկինքի մէջ փնտռեցէք անոնք։ Գիշեր մը ատեն նայեցէք երկինք, աստղեր կան այնտեղ, գիտէ՞ք։ Ան աստղեր ունեն անոնք։ Հիմա ատենով աշխարհը լուսաւորեցին, հիմա իսե երկինքը լուսաւորեն ան ուսուցիչները։ Եթէ ուսուցիչները չըլլային, ի՞նչ կ'ըլլար այս ժողովուրդին վիճակը արդեօք։ Որովհետեւ այս պատճառով գիտենք անոնց արժէքը եւ պէտք եղած յարգանքը ցուցնենք բոլոր ուսուցիչներուն։ Ըլլայ հանգուցեալներուն, ըլլայ ապրողներուն։ Յարգանք բոլոր ուսուցիչներուն։ Bugünkü vaazımız sürçmeler konusunda.
Ve aslında yaşam dediğimiz bu içinde bulunduğumuz dünya sonsuzdan gelip sonsuza akan bir nehir gibidir yaşam. Bu yüzden insan yalnızca bu dünyadaki hayat ırmağında yol alan bir varlık değildir. Bu ırmak onu geleceğe de götürecektir. Bu yüzden insan gelecekteki dünyada var olmak istiyorsa, bu dünyada üzerine düşen sorumlulukları doğru olarak yerine getirebilmek için kendisini geliştirmek ve ruhsal yönden olgunlaşmak zorundadır. İşte öğretmenlerin rolü bu yönde burada. Olgunlaşmamış cahil bir insan varsa, kendini aşamamış bir insan varsa, bu öğretmenlerin suçu değildir. Öğretmenlerden gerekli o dersi almamış insanlardır. İnsanlar bu dünyaya gelir ama nasıl ki o insanlar çeşmeye gidip de eskiden güğümlerini, kaplarını doldurup su alırlardı. Ama eve getirdikleri o su miktarı götürdükleri kap kadardı. Ancak o kadar evine su getirebilir. Դպրոցներուն, okulların amacı bu. Orada öğretmenler doldurmak ister, ruhsal yönden geliştirmek ister, sorumlulukları hatırlatmak ister insanlara. Ama öğrenciler o dersleri almazsa, bütün çabasına rağmen o öğretmenlerin ne fayda eder? İşte biz sadece yaşamı bu şekilde düşünür ve o şekilde değerlendirirsek, geçici zevklerin peşinden koşar, kalıcı değerlerin ardı sıra gitmeyiz. Onun için insan Tanrı'dan aldığı bu emaneti, yani kutsal yaşamı yaşarken başkalarını da yaşatmak en önemli görevidir.
Öğretmenlerin burada değeri ortaya çıkıyor. Yaşarken yaşatanlardır onlar. Kendisinde olan o tecrübeyi, o bilgiyi gelecek nesillere aktararak gelecek nesillerin ruhsal anlamda her alanda olgunlaşması, gelişmesi ve onların da kendinden sonra geleceklere o bilgileri aktarmasıdır. Bir zincirdir. Ama bugünkü nesilde baktığımız zaman insanlar son günlerdeki belirtilerden bir tanesi. Yani son günlerin belirtilerinde doğa olayları var, toplumsal olaylar var ve insan karakterindeki belirtiler var. Timoteos'un mektubunda okursanız yazıyor, hain, aceleci, kendini denetlemeyen, Tanrı yolundaymış gibi gözüküp de o yolun inkar edicileri olacaklar. Düzenbaz, iftiracı, böylelerinden uzak durun diyor. Daha ayrıntıları okumak isterseniz kutsal kitaba başvurabilirsiniz. Ben sadece naklediciyim. Ama insanoğlu bir yükselişe, ruhsal anlamda bir gelişmeye doğru yol almıyor. Bir düşüşte. Gökdelenden biri düşüyormuş. 200 katlı bir gökdelenden ve 50 kat kadar aşağı düşmüş. Birisi pencereyi açmış, demiş ki nasıl gidiyor deyince şimdilik iyi gidiyor demiş. Toplum olarak eğer biz değerlerimize sahip çıkmazsak bir gün çakılacağız yere, paramparça olacağız. Neyi bekliyoruz bilmiyorum. Bizi sarsacak başka bir olaylar mı olması lazım? O ruhu kaybetmeyelim. Kiliselerimize, okullarımıza, öğretmenlerimize, değerlerimize sahip çıkalım. Varsa bir hata, onları düzeltelim. Bize düşen sorumluluk bu. Dedikodusunu yapmak, eleştirmek yahut da başkalarını suça düşürmek değil. <clears throat> İşte sevgililer, bir insanın en asil, en soylu amacı Tanrı'dan aldığı bu kutsal emaneti, kutsal yaşamı yaşarken başkalarını da yaşatmak en önemli görevi olmalı. Bu soylu ve kutsal amacın adı sevgi yolculuğudur.
Tanrı'dan aldığımız bu güç ve sevgi bize yol gösterecek en emin, en güvenilir rehberdir, öğretmendir. Sevginin rehberliğinde yol alan insanlar tüm engellere ve zorluklara rağmen yaşama sevincini asla kaybetmezler. Ama insanlar kendilerini mutlu ve sonsuz bir yaşama götüren sevginin yolculuğunun yerine, onun rehberliğinde yolculuk yerine, kin ve nefretin rehberliğinde günahın o karanlık ve dikenli yolunu tercih ederek hem kendilerini huzursuzluğa hem de başkalarını mutsuzluğa mahkum etmektedirler. Günahın, nefretin, kinin dikenli yolunu tercih edenlerin düşüncelerinde ve yüreklerinde başkalarına yer yoktur. Sadece ben saplantısı vardır. Ve bu yüzden dostluğun güzelliğini hiçbir zaman yaşayamazlar. Çünkü kimseye sevgi duyamayacak kadar soğuk, kimsenin sevincini ve üzüntüsünü paylaşamayacak kadar bencildirler. İnsan kardeşinin sorunları, ihtiyaçları, toplumun ihtiyaçları, çektiği acılar onu hiç ama hiç rahatsız etmez. Onun için hayat baktığı zaman içinde yalnız kendisini gördüğü bir aynadan ibarettir. Bu yüzden bu anlayıştaki insanlar içinde yaşadığı ortama ve insanlara ne verebilecekleri değil, onlardan ne alabilecekleri konusu üzerinde yoğunlaştıkları için daima huzursuzluk üretirler, dedikodu yaparlar, aslı astarı olmayan dedikodular üretirler. Bugünkü toplumun vaziyeti bu. Tüm kötülüklerin kaynağı yasak meyveden yediği günden bu yana insan yaşamına girmiş ve o günden bu yana insan günahla ve kötülükle boğuşmaktadır. İtaatsizlikle başlayan günah sonra İnsanı her türlü kötülüğe yol açan bir vaziyete getirmiştir. Günümüzde günah ve kötülükler öyle yayılmıştır ki bulaşmadığı alan kalmamıştır. Samimi söylemek gerekiyorsa, ben de içinde olmak vasıtasıyla, yani ayırmıyorum, kimseyi suçlamıyorum. Toplum olarak istenilen seviyede değiliz. Bu bizim hastalığımız. Ama işte burada düzeltecek Լուսաւորիչներէ ihtiyaç var. Öğretmenlere ihtiyaç var. Ama dinlemiyoruz ki. Öğretenleri de dinlemiyoruz. Doğruyu söyleyenleri de dinlemiyoruz. Ve gün be gün o gökdelenden düşen adama benziyoruz. Halbuki yaptığımız yanlışların, işlediğimiz günahların sonuçlarını görmek lazım. Նախատեսութիւն diyoruz biz Ermenice'de. Çok güzel bir ifade. Նախատես չենք մենք։ Պէտք է որ ըլլանք նախատես, բայց ինչպէս չեմ գիտեր։ Ինչ ընենք թէ ան ալ չեմ գիտեր։ Կը խօսինք, կ'ազդարարենք, բայց նորէն մեր ժողովուրդը իր ուզածը կ'ընէ։ Որովհետեւ սէր չունի իր սիրտին մէջ, լոյս չունի իր միտքին մէջ։ Լուսաւորուած չենք այլեւս։ Կորսնցուցինք ան թարգմանիչ վարդապետներու հոգին։ Կորսնցուցինք Գրիգոր Լուսաւորիչի լոյսը։ Եկեղեցի միայն տաճար մըն է, փայտէ շինուած կամ քարէ շինուած։ Եկեղեցին ընտանիք է։ Միայն շէնք չէ։ Ինչպէս է եկեղեցին, դուն այնպէս ես։ Եթէ հարուստ ես, եկեղեցին հարուստ է։ Եթէ հարուստ ես, դպրոցները հարուստ են։ Քեզմէ կախեալ է ամէն ինչ։
Մեղք մեզի, ըսաւ Պօղոս։ Ընտրութիւններու ընթացքին եղածները կը տեսնէք։ Դէպի ո՞ւր։ Դէպի ո՞ւր կ'երթանք մենք հիմա։ Ի՞նչ պիտի ըլլայ մեր ապագան։ Վաղը մեր զաւակներուն ի՞նչ պիտի ձգենք։ Միայն այն շէնքերը, աս տաճարը, պարապ տաճարները, պարապ դպրոցները։ Այն ատեն ինչո՞ւ կ'ապրինք մենք։ Ասիկա ապրիլ չէ, մեռնիլ։ Կը մեռնինք կոր ամէն օր։ Դէպի կեանք չենք երթար։ Անոր արթննանք այլեւս։ Լուսաւորուինք այլեւս։ Günümüzde işte günahımız, kötülüklerimiz öyle yayılmıştır ki bulaşmadığı alan kalmamıştır. Adem ve Havva'nın torunları olarak hepimiz günah virüsünü aldık. Atalarımızdan bu güzellikleri kaybettik bugün. Onlar bize bunun için mi miras bıraktı? Քանդելու համար, ոչնչացնելու համար, թէ ոչ ապրեցնելու համար։ Ve biz bu kötü mirası yaşantımızdan çıkartalım. Bu kötü davranışları yaşantımızdan çıkaralım. Atalarımızın bize emanet ettiği emaneti koruyalım. Korumakla kalmayalım sadece, geliştirelim. Geliştirmekle kalmayalım sadece, onları gelecek nesillere. Çünkü biz kahyayız sadece. Bize emanet edilenler bizim değil, herkesin, toplumundur. Göz bebeği gibi korumam gerekir. Kötü gezdiği bu dünyada insanı günaha düşüren bugünkü Avedaranda tuzakların olması kaçınılmazdır diyor Յիսուս։ İnsan bu tuzaklara karşı tedbir almalı ve kendini korumalı.
Ama kişi kendisini koruduğu gibi başkalarını da kendisi gibi korumalıdır. Yani ben kahana olarak sadece kendimi korumayacağım, sizi de koruyacağım. Bana emanet edilen ne değerler varsa onları da göz bebeği gibi korumakla yükümlü bir hizmetçinizim. Bu görevimi yapmıyorsam, eksik yapıyorsam gelip beni hatırlat. Hatırlatmıyorsanız benim eksiğimin sorumluları sizsiniz. Benim hatalarımın sorumluları sizsiniz. Çalıyorsam, çırpıyorsam, beni yakamdan tutup bu kapının önüne getirmiyorsanız benim suç ortaklarımsınız. Ancak işte bugünkü Avedaranda var. Bir kardeşini hatada görürsen git gizliden söyle diyor. Anladın mı? İki kişi al hatırlı. Yine mi anlamadı? Toplum bozulmasın. Ama hatasından dönerse bir kişi, günahından dönerse hem onu kazanırsın hem de toplumun çürümesine engel olursun. Aman kahanadır, aman yepiskopostur, aman şudur, aman vartabettir diye, aman öğretmendir, aman yöneticidir. Yok. Herkes görevini yapmakla sorumludur. Bu sorumluluğu yerine getirmeyen herkese saygı kuralları içerisinde hatasını söyleyip ama düzelmediği zaman bir kez daha edip yine düzelmiyorsa ona gereken dersi vermek toplumun görevi. Toplum da bir öğretmendir. Ama bana necilik alır yürürse hiç kimsenin şikayet etmeye hakkı yok. Ama gelecekteki o ışığımızı ve geleceğimizi karartmak istemiyorsak uyanma zamanı. Doğrunun peşinde giderek, bugün insanlar bilginin değil, algının peşinden giderek, doğru olup olmadığını araştırmadan, dedikodulara inanarak yaşam bir şekli benimsedi.
O yüzden şunu söylüyorum, kişi kendisini koruduğu gibi başkalarını da kendisine atalarından emanet eden tüm değerleri de canı gibi korumakla sorumludur. İman budur aslında. Kendisine emanet edilen her şeyi kendisininmiş gibi korumak. Çünkü sana ait. Yarın çocuklarına ait olacak. Yarın torunlarına ait olacak. Sen korumazsan kim koruyacak? Sen şu an, ben bu an bir köprüyüz. Köprü yıkılırsa nasıl olacak bu şey? Kimsenin incinmesine neden olacak bir şey yapmamaya ve onların kötülük ve günah işlemesine de imkan ve olanak sağlamayın. Çünkü başkalarını tökezleten insanları Yesus uyardı bugünkü Avedaranda. Böyle birinin boynuna bir değirmen taşı geçirip denize atılsa kendisi için daha iyi olurdu dedi. Ben bu lafı kendi değerlerine sahip çıkmayan, okuluna, kilisesine, öğretmenine, kendine yol gösteren, o öğretmenlere yol göstermeyen herkese diyorum ki boynuna bir değirmen taşı bağla, kendini denize at daha iyi. Çünkü sen geleceğimizi karartıyorsun. Doğrunun peşinde değilsin, güzelin peşinde değilsin. Bu benzetme sadece fiziksel ölümü değil. Dediğim gibi gelecekteki sonsuz yaşamımızı da öldürdüğü için dikkat etmeliyiz. İman yaşamında sadece başkalarına tökez olma tehlikesi bulunmaz. Bununla başkalarına kin besleme, hata yapan kişi hatasından dolayı özür dilediği halde onu affetmeme tehlikeleri de vardır. İnsan suç işleyen insandan intikam almak için o kişinin hatalarını ve suçunu ortaya saçmak, onun dedikodusunu etmek, onu küçük düşürmek için bunu yapmamalı. Aksine bu kişinin günah ve hatalarından ders alıp diğer insanlarla olan paydaşlığına geri döndürmek olmalıdır. Eğer suç işleyen kişi hatasını anlayıp özür dilediği halde bağışlamıyorsak, bizi bağışlamaktan alıkoyan şey kendi gururumuz, kendi beğenmişliğimizdir.
Bu gururun kökünün yüreğimizden kazınması, sökülüp dışarı atılması gerekmektedir. Ancak barış ve huzur, kişinin yüreğindeki güzellikleri sevgiyle başkalarıyla paylaşmaktan ve onları affetmekten geçer. Hatası için af dileyen birini affetmemek, sadece başkalarının kişiliğine, hatalarına karşı bizi kör ve duyarsız etmez. Aynı zamanda kendi insanlığımıza, kendimize olan saygımıza da bizi karşı kör eder. Eğer birisi hatasını anlayıp özür dilediği halde seni bağışlamıyorum dediğim zaman, bu benim kötülüğümdür. Benim yaratılış amacıma ters bir tutumdur. O yüzden affetme gücünden yoksun olan kişi sevme gücünden de yoksundur. Eğer ben birini affetmiyorsam, bilin ki bende sevgi denen kavram yoktur. Merhamet yoktur. İnsanoğlu Tanrı'dan aldığı bu güzellikleri yaşarken başkalarına öğretmekle, sadece sözle değil, davranışla göstermek zorundadır. İnsanın bu dünyadaki huzura kavuşabilmesi için zihinle kalbini, zekayla da sevgisini bir araya getirmekle mümkün olabilir. Eğer kafa doğru yolda değilse, yürek asla doğru yolda olamaz. Եկէք այսօր այս դասերը մեր սրտերէն ներս խոթենք, թող մեր կեանքները փոխուի։ Խաղաղութիւն ձեզի։ Աստուած ձեզի հետ ըլլայ, ձեզի պահէ եւ պահպանէ։ Ամէն։